Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Oynaması ücretsiz bir oyun hafta sonu etkinliğinde Free Weekend yazıyor. Far Cry 5 arkadaşlar. Far Cry 5 ne zamandanmış bakalım. 5'inden 9'una kadar, yani Perşembe günü yarın itibariyle 1, 2, 3, 4, 5. 5 gün boyunca Ubisoft Connect üzerinde, Ubisoft uygulaması üzerinde oynaması ücretsiz arkadaşlar. Ben Ubisoft üzerinden çekiyorum. Galiba emin değilim bu konuda ama yarından itibaren Epic Games'te de oynaması ücretsiz olarak görünecek diye bir şeyler okumuştum ama emin değilim. O yüzden ben şu anda gördüğüm ve sizlere gösterebileceğim yer olan Ubisoft Connect üzerinde gösteriyorum. Ubisoft Connect uygulamasını nasıl edinebileceğinizi aşağıdaki açıklama kısmının en üstteki linkten bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Daha sonrasında üyelik girişi yaptıktan sonra ana sayfada News kısmında da var, Store kısmında da gözükür zaten. News kısmında Far Cry 5 Free Weekend Activate Now diyor. Basalım bakalım. Continue diyoruz. Sonrasında hemen açılıyor. Bu sayfa açılıyor arkadaşlar. Oyun normalde 53 lira 80 kuruşmuş. Bize 5 gün boyunca oynaması ücretsiz olarak Far Cry 6'nın bir bunu PR çalışması olarak düşünebilirsiniz. Bir nasıl Battlefield 2042 çıkmadan önce şu anda Amazon Prime Gaming Battlefield 1, sonrasında Battlefield 5, hatta daha öncesinde Battlefield 4 veriyorsa aynı şekilde Far Cry 6 çıkmadan önce Far Cry 5'in de bu şekilde oynaması ücretsiz olması, sınırsız verse tabii ki daha iyi olurdu ama oynaması ücretsiz olarak bizlere veriliyor olması, bunların bir reklam çalışması olarak düşünebilirsiniz aslına bakarsanız arkadaşlar. Tıkladığınız zaman bu sayfa açılacak. Burada biz şu anda daha açılmadı, daha aktif olmadığı için, ayın 5'i henüz olmadığı için preload, yani önden yükleyebiliyorum ben. Açıldığı zaman vakit kaybetmeyeyim de 5 gün boyunca hemen oynayayım diyenler varsa preload olarak önden şu anda indirebilirsiniz ama açılmayacaktır. Ayın 5'i olduğunda, aktive edildiğinde oyun girip oynayabilirsiniz. Normalde eğer bu videoyu 5'inde, 6'sında, 7'sinde, 8'inde veya 9'unda izliyorsanız burada muhtemelen size download, işte play bir şey yazacaktır arkadaşlar. Bir duyuru videosu oldu. Dediğim gibi Ubisoft Connect'in açıklama kısmının en üstte ben linkini bırakıyorum. Uygulamasını indirin Ubisoft'un. Oradan ana sayfadan news kısmından buradan zaten görüyor olacaksınız Far Cry 5'i. Ücretsiz hafta sonu oynaması ücretsiz hafta sonu etkinliği kapsamında 5'inden 9'una kadar 5 gün boyunca Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi kaçta kapanır bilmiyorum. 5 gün boyunca oynama fırsatımız var Far Cry 5'i. İyi de bir süre. 5 gün bence arkadaşlar iyi de bir süre. Yani deneyebilirsiniz. Preload'a basalım bakalım kaç GB'mış onu da sizlere söyleyeyim. Türkçe yok galiba, değil mi? Türkçe yok. İngilizce olarak continue dediğimiz zaman ne kadarmış? 38 GB'lık bir alana bir download yapma ihtiyacınız var arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda bahsetmeyi, yazmayı, bu taraftaki butondan da kanalımıza Bomada TV'ye abone olup yanındaki küçük zil butonuna tıklayarak bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Aşağıdaki linklerden de Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Kapımız herkese açık. Orada duyurular oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda da canlı yayınlar için hem YouTube'dan hem de Twitch'ten canlı yayınımız oluyor. Twitch linkimiz de aşağıda. Görüşmek üzere sevgiler. Sağlıcakla kalın.